Tarafsız Masa'dan merhaba sevgili izleyenler. Evet, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok önemli, kıdemli bir milletvekilimizle söyleşi yapacağız. Kim derseniz tanıdığınız bir isim. İzmir Milletvekili, Plan Bütçe Komisyon Üyesi Sayın Aşkın Türeli. Efendim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Bizi konuk ettiniz, davet ettiniz. Biz de seve seve geldik. Siz de çok güzel programlar yapmıştık.
Sağ olun, sağ olun, şeref verdiniz.
İzleyenlerimiz de özledi.
Sağ olun. Kanal Avrupa olarak sizleri burada ağırlamaktan mecliste e, büyük bir mutluluk duyuyorum ben de.
Çok teşekkür ederiz. Efendim biz sizinle sürekli ekonomi programları yaptık. O kadar güzel şeyler, mesajlar verdiniz ki iktidara. Gelin bakın şu faiz artışlarını da şöyle yapın, böyle yapın. Onlar da direndi. İki sene öncesinden bahsediyorum.
Evet.
Sürekli söylediniz. İşte faiz artışlarını yapamadılar, indirdiler, çıkarmadılar falan derken müthiş bir patlama yaptı. Faizler birdenbire yükseldi Türkiye'de. Ee, gerçi iktidar global bir kriz diyor ama buna siz nasıl yorumluyorsunuz? Yani şimdi aylık dört buçuk faiz tüketici faizleri bankaların, işte Merkez Bankası'nın faiz oranları, işte gelen bir ekonomik darlık üzerinden enflasyon farkının işte emeklilere, asgari ücretlere verilme konusunda mitingler de yaptınız.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz ekonomik tabloyu?
Tabii e, öncelikle izin verirseniz bir bu nereden kaynaklandı bugün içinde bulunduğumuz ekonomik kriz? Onu söylemek isterim. Şimdi tabii yirmi iki yıldır iktidarda olan bir siyasi parti var. Biliyorsunuz tek parti olarak. Ve bu dönem içinde Türkiye'nin ekonomik sorunları, özellikle yapısal sorunları çözülmedi, aksine ağırlaştı. Bir kere bu tespiti yapalım. İkinci olarak şu anda içinde bulunduğumuz ekonomik krize geldiğimiz zaman bunun en temel nedenlerinden birisi de iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında Cumhurbaşkanı'nın faiz sebep enflasyon neticedir gibi bir tezinin doğrultusunda Merkez Bankası'nın faiz oranlarını indirmesiydi.
Halbuki dünyada da enflasyonist eğilimlerin olduğu, dünya merkez bankalarının da yavaş yavaş likiditeyi, piyasaya verdiği likiditeyi azalttığı ve faiz oranlarını yükseltme eğilimine girdiği bir dönemde Türkiye'nin faizleri indirmiş olması bu tez nedeniyle bugün Türkiye içinde bulunduğumuz krizin içine soktu. Bu, bu tespiti yapmak, açık ve net yapmak gerekiyor. Merkez Bankası araç bağımsızlığına sahip kanunlarımıza göre. O da şu, enflasyon hedeflemesi rejimi uyguladığı için Türkiye, enflasyon hedefi birlikte belirlenir hükümetle. Ondan sonra enflasyon hedefine ulaşmak için Merkez Bankası elindeki araçları bağımsız olarak kullanır. En büyük araç da faiz, faizdir, faiz oranları, karşılık oranları, başka bir takım şey de var. Ve Merkez Bankası orada kanunla kendisine verilmiş görev, Türk lirasının istikrarını korumak, yani enflasyonu kontrol altında tutmak olan Merkez Bankası buna indi, uydu. iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında enflasyon yüzde on dokuzdu. Merkez Bankası politika faizi de yüzde on dokuzdu. Ee, dolar kuru sekiz lira otuz kuruştu Muharrem Bey. dört ay boyunca faiz indirimi oldu yüzde on dokuzdan yüzde on dörde ve sekiz lira otuz kuruş olan dolar kuru dört ayda on lira birden artarak on sekiz lira otuz kuruş oldu ve enflasyon yükselmeye başladı. Ve izleyicilerimiz de hatırlar, Aralık ayında kur korumalı mevduat sistemi geldi. Çünkü insanlar baktı ki enflasyonun altında bir eğer Türk lirasına değer veriyorsan, tabii ki çok yanlış olduğunu söyledik bunun.
Ona da ciddi karşı çıkmıştınız siz o dönemde.
Çok yanlış olduğunu söyledik. Böyle eğer siz Türk lirasına değerini kaybettirirseniz, enflasyonun altında negatif reel faiz diyoruz ona verirseniz, insanlar alternatif araçlara gider. Neye gitti insanlar? Dövize, altına. E, kur korumalı mevduat sistemiyle de onu bir anlamda kontrol altında tutunca doğal olarak gayrimenkule ve taşıta, araça gitti insanlar. Mal almaya gittiler. Bakın bugün Türkiye'deki konut fiyatlarındaki ve kira fiyatlarındaki bu yükselişin nedeni bu. Tabii ki inşaat, konut inşaat maliyet endeksine baktığımız zaman artışlar var. Çimentoda, betonda, demir fiyatlarında artış var. Ama artış yüzde yüz elli, yüzde iki yüz. Ama konut fiyatlarındaki artış yüzde bin. Yani bu aslında bir ekonomideki öngörüsüzlüktü. Sonra devam ettiler, yüzde sekiz buçuğa kadar indirdiler.
Faiz oranını.
Tabii ta ki seçime kadar. iki bin yirmi üç yılındaki Mayıs ayındaki seçime kadar. Ondan sonra birdenbire biliyorsunuz Hazine ve Maliye Bakanı değişti. Merkez Bankası Başkanı değişti. Yeni gelen yönetim dedi ki Türkiye'nin bundan sonra irrasyonel politikalara verecek bir zamanı yok. Türkiye hızlı bir biçimde rasyonel politikalara dönmelidir.
Yani sizin iki yıl öncesinden gördüğünüz tespitleri e, iki bin yirmi üçte gördüler.
Tabii. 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 Sonra ne oldu? yüzde on dokuzdan sekiz buçuğa indirmiştiniz. Sonra tekrar şimdi yüzde elliye çıkarttınız. Ve hala ekonominin içindeki krizi söndüremiyorsunuz. Döviz kurundaki artış devam ediyor. İstediğiniz kadar döviz satısın, Merkez Bankası döviz kuru yükselmesin diye döviz bir biçimde şu anda kontrol halinde, kontrol altında kısmen gözüküyor bir üç dört aydır ama her an tekrar yukarıya doğru çıkabilir. E, enflasyon aldı. İşte biliyorsunuz en son rakam yüzde yetmiş beş buçuk.
Evet.
Mayıs ayı itibarıyla. Yani sonuçta eğer Türkiye böyle bir politikanın içine girmemiş olsaydı, şu anda dolar kuru on iki lira on üç liraydı. Enflasyon da yüzde on beş, yüzde yirmiler seviyesindeydi gene. Ne oldu?
Gerçek şey
Bütün bu uygulanan şeylerin, politikanın Türkiye'yi ciddi anlamda krize soktuğunu ve özellikle gelir dağılımının çok bozulduğunu görüyoruz. Bakın Türkiye'nin bugün en büyük problemi bölüşüm ilişkilerinde. Bölüşüm ilişkileri bozuldu. Gelir dağılımı dengesizlikleri artıyor. Ve yoksulluk hem artıyor, yaygınlaşıyor hem derinleşiyor. Böyle bir portreyle karşı karşıyayız. Ha bunu yaparken sadece faiz sebep enflasyon sonuç ezi, işte N A S dedi faize falan ama bir taraftan da seçime giderken ekonomiye bir hız verme noktasında hareket etti. Öyle gözüküyor mevcut hükümet. Ama bunun faturası çok yüksek ve bunun faturasını bu ülkede yaşayan milyonlarca insan karşıladı, o yüklendi ve bundan sonra da enflasyonu düşüreceğiz diyorlar şimdi bakın.
daha gelirli vatandaşa çıktı.
Şimdi biliyorsunuz rakam şey veriyorlar işte önümüzdeki yirmi altının sonunda tek hane.
iki bin yirmi altıda tek haneye düşecek.
E yani
İlk önce denilmişti ki iki bin yirmi dört sonu.
tabii. Şimdi bakın şu anda yüzde yetmiş beş baz etkisi, baz etkisiyle biraz azalacak. Baz etkisi şu demek. Geçen senenin, bir yıl öncenin özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında çok yüksekti enflasyon. yüzde dokuzlar seviyesindeydi. Onun altında gelen her rakam sanki enflasyon aşağı inmiş gibi olacak. Ama enflasyon aslında artmaya devam ediyor. Ama yüzde dokuz artmayacak da belki yüzde dört artacak, yüzde beş artacak.
Evet.
Gene enflasyon var. Ama baktığımız zaman on iki aylık bazda matematiksel bir bölüm içinde işte bu senenin belli bir endeks rakamını bir yıl öncekinin endeks rakamına bölüyorsunuz. Oradan sanki enflasyon azalmış gibi olacak. Bunu söyleyelim bir. İkinci olarak şunu söyleyelim. Bu sene için yüzde, önce yüzde otuz altı diyorlardı yıl sonu için. İçinde bulunduğumuz iki bin yirmi dört yılı. Sonra, sonra yüzde otuz sekize çıkardılar. O da olmaz. Büyük ihtimalle yüzde ellilerin üzerinde olacak enflasyon. Ve enflasyonun iki bin yirmi altı yılının sonunda da bugün uygulanan bu politikalarla birlikte tek haneli seviyelere inmesi mümkün değil.
Yıl bazında.
Ama enflasyon sonuç itibarıyla ki ülkedeki gelir dağılımını bozan, kaynak dağılımını bozan, zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapan bir mekanizma. Bir.
Sayın Başkan, burada araya gireceğim. Şöyle ki, şimdi programımız kısıtlı ama bundan sonra düzenli bir program gerçekleştireceğiz. Sizin görüşlerinize ihtiyacımız olacak. Şimdi iktidar seçime kadar faizleri düşürdü, doğru. Ama seçimden sonra da bir tasarruf tedbirleri diye bir kanun, şey çıkardı, genelge çıkardı.
Evet.
Ee, bu ekonomiye, enflasyona nasıl yansıyor? Gerçekçi bir şey uygulanıyor mu tasarruf tedbirleri?
Şimdi şunu söyleyelim, ortada ciddi bir tasarruf yok. Bir kere zaten bu çıkardıkları tasarruf paketi işte değişik rakamlar, yüz milyar liralık bir tasarruf paketi, yüz yüz elli arasında. Tam açıklamadılar bu rakamları da.
Bir büyüklüğü olduğu söyleniyor. Ama baktığımız zaman hala bu işlerin içinde.
Hayır, kalemler çok şey geldi bana. Mesela
Temsil harcamaları, taşıt harcamaları, bütün kiralar hepsi çok ciddi anlamda artmaya devam ediyor.
personel taşıtları. Şimdi e, Sayın e, Türeli, personel servislerini kaldırmak tamam bir yere kadar ama hala bakıyoruz ki bakanlar ve devletin kamu görevlileri, üst düzeyler çok üst model yabancı arabaları hala makam aracı olarak kullanıyorlar.
Tabii tabii tabii.
Neden yerli aracımız var TOGG gibi? Buna dönülebilirdi aslında.
Bir görelim TOGG'da zaten ne kadar ortada göreceğiz yani. To, to, <laughs> TOGG'da şu anda aktif yaygın kullanımda değil.
<laughs> Değil mi?
Bir kere onu söyleyelim. Yani ortada görüyoruz bazen işte TOGG, özellikle bazı bakanlar TOGG kullanıyorlar, söylüyorlar biz TOGG kullanıyoruz diye.
Biz görmüyoruz hiç Ankara'da.
Bunu göreceğiz, görmüyoruz bir, bir kere bunu söyleyeyim. Bakın başka bir şey söyleyeyim. iki bin yirmi dört yılı bütçesinin büyüklüğü on bir nokta bir trilyon. Buradaki bu tasarruf paketi, tasarruf ön, yani işte bu adına tam şeyde tasarruf ve verimlilik paketi dediler. Bu paketin büyüklüğü yüz milyar yüz elli milyar arası. Yani yüzde bir bile değil bütçe içinde.
Çok bir değil.
Yani bunun hepsini tasarruf etseniz ne olacak? Bir kere bunu söyleyelim. Bu yeterli bir şey değil. Eğer gerçek bir tasarruf olacaksa olması gereken dediğim gibi devletin özellikle bütün bu harcamalarını, bu lüks harcamaları, bu kira, işte yeni bina yapımı, inşaatlar, kira, taşıtlar, bunların hepsinin temsil harcama, ağırlama giderleri hepsinin ciddi anlamda kısılması lazım. Önce siz yapacaksınız tasarrufu. İnsanlar görecek, diyecek ki bak devlet içinde ciddi bir tasarruf yap, yapılıyor. Biz de buna uy- uyalım diyecekler. Yani sonuç itibariyle ülkede yani seksen altı milyon insan yaşıyor. Ve herkes kendisini, kendi kararını kendi veriyor ekonomi içinde baktığımız zaman. Yani insanları buna ikna edebilmeniz için bir kere önce bu işi derli toplu bir şeyiniz olacak. Samimiyetiniz olacak. Ortaya çıkan paket gerçek bir paket olacak. yüz milyarlık bir paketle neyi tasarruf edebilirsiniz? Yani bütçe içindeki büyüklüğü yüzde bir.
Şuraya geleceğiz. Ee, Sayın Türeli, şimdi izleyenlerimiz de şunu diyecektir. Yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi büyük bir başarı kazandı. Bu tasarruf tedbirleri kapsamında Cumhuriyet Halk Partisi kendi belediyelerine bir genelge hazırlıyor mu? Veyahut da tasarruf tedbirlerinin kendi bünyesinde bir şekil uygulaması olacak mı?
Tabii ki, tabii ki. Bakın biz e, yerel seçimlerde çok çok olumlu, müthiş bir sonuç aldık. Öyle söyleyelim baktığımız zaman Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Şu anda Türkiye'nin birinci partisiyiz. Ve bizde olan tabii tabii yani hemen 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 istisnalar dışında elimizdeki belediyeleri tuttuk.
otuz sekiz nokta, evet, birinci parti. otuz dokuz.
Ve onun dışında da bizde olmayan birçok belediyeyi aldık. Bu aynı zamanda müthiş bir sorumluluk demek. Ve bu anlamda da bütün belediyelerimiz de bunun farkında. Fakat tekrar söyleyelim, öncelikle bu işi yapması gereken merkezi hükümettir. Merkezi hükümet ciddi anlamda harcamalarına disiplin getirmek zorunda. İşin bir tarafı bu. İşin ikinci tarafında da bunun gelir tarafı var.
Yani aslında sadece tasarruf değil, yani ekonomi içinde ciddi bir vergi reformuna ihtiyaç var. Hep söylüyoruz. Bugünkü Türkiye içinde kazanca göre bir vergi sistemini kurmak zorundayız. Kazanca göre çok kazanandan çok, az kazanandan az alacak bir sistem getireceksiniz.
Yani çok kazanandan çok, az kazanandan az.
Bugün baktığımız zaman Türkiye'de vergilerin yüzde üçte ikisi, yüzde altmış beş, yüzde yetmiş arası değişiyor yıllar itibarıyla dolaylı vergi dediğimiz harcamalar üzerinden alınan K D V, Ö T V gibi vergiler. Oysa bu vergiler gelir dağılımını da bozan vergiler. Esas itibariyle olması gereken gelir ve servet unsurları üzerinden alınan vergiler. Ve burada da baktığımızda bu gelir vergilerinin büyük bir kısmını da karşılayanlar maaşını, yani maaş olarak alan, işte maaşını alırken stopajla bir vergi kesintisi yapılmış olan insanlar. Gerçek anlamda beyanname usulüyle vergi verenlerin toplam içindeki payı yüzde onlar seviyesinde. Çok düşük bir rakam bu.
Evet.
Yani bu Türkiye'nin bir ciddi bir vergi reformuna ihtiyaç duyduğunu gösteriyor. Bunu söyleyelim. İkinci olarak sabit gelirli kesim ciddi bir vergi yükü altında. Hem dediğim gibi bütün harcamalar üzerinden K D V, Ö T V gibi vergiler, hem maaşlarını alırken stopaj başta bir kesinti eline geçmiyor, oradan ciddi bir vergi var. Ve ilginçtir, vergi dilimleri son derece adaletsiz. Bakın Türkiye'de en düşük vergi dilimi yüz on bin liraya kadar. Kazançtan yüzde on beş alınıyor. Sonra kademeli olarak artıyor. Ama bugün yüz on bin lira dediğimiz zaman yani ortalama yirmi beş otuz bin lira bir brüt e, geliri olan kişiler zaten üçüncü ayda, dördüncü ayda üst vergi dilimine giriyorlar.
Evet.
yüzde yirmiye çalışanlardan.
Çalışanlardan değil mi?
Hatta ilerleyen Ağustos ayında, Eylül ayında bir üstteki yüzde yirmi yedilik dilime, hatta dördüncü limit, şey, dilime kadar neredeyse yukarı çıkacak gibi bir pozisyon oluşuyor şeyin içinde.
Daha da. O zaman zam artışları vergiye gidecek bir şekilde.
Tabii, tabii. Yani bunun için olması gereken bir kere bu vergi dilimlerinin genişletilmesi gerekiyor. Yani yüz on bin değil, bunun belki şu anda, şu anda örneğin iki yüz bin seviyesinde olması gerekiyordu ilk, ilk dilimin.
Rakamın
Ve bu oran yüzde on beş değil, aşağı doğru yüzde onlar seviyesinde olmalı.
yüzde onlara falan çekilmesi lazım. Evet.
Yukarıya doğru, yukarıda kazandıkça vergi oranlarının artacağı bir sistemi kurmak gerekiyor. İkincisi, hep söylüyoruz vergi harcamaları dediğimiz, devletin vazgeçtiği vergiler var. Almaktan vazgeçtiği istisnalar, muafiyetler, indirimler yoluyla. Bakın bu rakamlar bütçe açığını geçmiş durumda.
Yani almaya hak kazanıp da tahsil edemediği.
Almadığınız vergi, onları almış olsanız bütçe açık vermeyecek, fazla verecekti. iki bin yirmi üç yıl, geçtiğimiz yılda bütçe baktığımız zaman e, bütçe açığı bir trilyon üç yüz yetmiş beş milyardı ama bir trilyon dört yüz milyarın seviyesinde bir vergi harcaması vardı. Bu sene de gene benzer bir şey olacak. E bunların büyük bir kısmı da sermaye kesimine sağlanan gelirler.
Neden tahsil edemiyordu?
İstemiyor devlet çünkü diyor ki Almayacağım, senden gelir şeyden almayacağım.
Ya bunlar şey mi, önemli iş dünyasından mı genelde?
İstisna koyuyor bunun içine. Tabii ağırlıklı iş dünyası içindedir. Yani asgari ücretin vergi dışı olması da belki bunun içinde.
Çünkü bordrolardan mecbur alıyor.
Engellilere sağlanan bir takım avantaj, vergi avanlar da bunun içinde ama büyük bir kısmı baktığımız zaman sermaye kesimine sağlanıyor. Ha şunu söyleyelim. Tabii de, tek amaç vergi toplamak değil. Verginin e, amacı yalnızca bir devlete gelir temin etmek değil. Aynı zamanda belli iktisadi faaliyetleri yönlendirmektir. Bu anlamda yapabilirsiniz onu. Bazı özellikle seçersiniz o sektörlerde vergi oranlarını düşürürsünüz. Ona ek olarak teşvik sistemi, teşvik verirsiniz, kredi verirsiniz. Ama bunun rasyoneliteniz olması lazım. Bu böyle bir olay yok. Yıllardan beri söylüyoruz bunu. Bakın biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem eleştiriyoruz, yanlış olanları söylüyoruz. Hem de aynı zamanda yapıcı bir muhalefet anlayışı içindeyiz. Ne olması gerektiğini de söylüyoruz. Olması gereken uzun zamandır söylüyoruz. Yedi, sabit gelirli kesimin üzerindeki vergi yükünü azaltmak, vergi harcamalarını gözden geçirmek.
Şu son görüşmede iktidara giden Sayın Mehmet Şimşek'e giden bir heyetiniz vardı.
Evet, Göl, Hazine ve e, Maliye Gölge Bakanı
Ee, ekonomi Gölge Bakanı. Efendim o, o, orada sanırım bir uzlaşma olmadı ya, veya önerileriniz kabul mü görmedi?
uzlaşmaya geçmedik. Uzlaşma için değil sonuç itibariyle biz muhalefet partisiyiz. Burada bir iktidar e, partisi var.
Evet.
Gittik oradaki düşünceleri yeniden ifade ettik, söyledik.
Nasıl karşılandı bunlar?
Çünkü çünkü bilemiyorum, ben görüşmede değildim o görüşme içinde ama düşüncelerimizi aktardık. Zaten düşüncelerimizi her zaman söylüyoruz, kamuya açık da söylüyoruz. Genel başkanımız söylüyor, bakın gene miting yaptık. Dün Gebze'de geçinemiyorum mitingi vardı.
Evet. Gebze mitingi.
Son derece güzel, son derece güzel bir miting oldu.
Çok da coşkulu geçmiş.
Çünkü insanlar, biraz önce söyledim, zaten şu anda ciddi bir sıkıntı içinde insanlar, kriz içinde. Bugün insanlar mevcut, bakın on yedi bin lira asgari ücrette kim geçinebilir abi? on bin lira emekli maaşıyla kim geçinebilir?
on bin lira.
Yani baktığımız zaman akla ziyan şeyler bunlar. Hele bir de enflasyonun olduğu, bu kadar yüksek enflasyonun, fiyatların her gün artmaya devam ettiği bir yerde sizin asgari ücreti yılda bir kere belirlemeniz yılbaşında, bir daha belirlemeyeceğiz demeniz anlaşılabilir bir şey değil. Yüksek enflasyonun olduğu dönemlerde iki kere değil, hatta yılda dört kere, üç ayda bir e, asgari ücreti ayarlarsınız. Gene aynı şekilde maaşları ona göre, bakın en düşük emekli maaşı on bin lira, on bin lira bunu
Cumhuriyet Halk Partisi'nin öngörüsü ne? Maaş artışında, emekli maaşları artışında.
öngörüsü derken göreceğiz. Yani şu anda böyle bir artış olmayacağı, asgari ücretin arttırılmayacağı o konuşuluyor. Ama biz mutlaka asgari ücretin arttırılması gerektiğini söylüyoruz.
En düşük e,
Yani en azından en azından şu anda yaşadığımız enflasyona karşı bir koruma sağlasın diye. Ama zaten ciddi anlamda reel gelirleri sabit gelirli kesimin, işçinin, memurun, emeklinin gerilemiş durumda. Esnafın gerilemiş durumda. KOBİ'ler ciddi kriz içinde. Bakın Türkiye'nin sadece bölüşüm açısından bakmayın.
sanayi de krize girdi.
Sanayide de ciddi, her tarafta kriz var. Özellikle küçük ölçekli işletmeler açısından da baktığında karşılamaları çok zor. Çünkü devamlı enerji maliyetleri artıyor.
Yani burada bir de şu konuşuluyor. Sanki ücret artışları enflasyona neden olacakmış gibi. Türkiye'deki tabii ki ücret de bir e, maliyet unsurudur ama temelde Türkiye'deki enflasyonun nedeni ücret artışları değil. Bakın üretimde arz açısından ciddi sıkıntılar var. Özellikle tarım sektöründe baktığımız zaman arz sıkıntısı var. Bu bir biçimde fiyatların yukarıya doğru çıkmasına neden oluyor. İşte bu biraz önce söylediğim uygulanan yanlış politika döviz kurlarını arttırdı. Döviz kurundaki artış direkt olarak enflasyona yansıyor. Çünkü Türkiye ekonomisi hem üretimi hem de ihracat yapısı olarak ciddi anlamda aramalı ithalatına bağımlı. Yani o ürünü üretmek için ya da ihraç etmek için dışarıdan ham madde ve ara girdileri ithal etmeniz gerekiyor. O yüzden dövizdeki artış direkt olarak fiyatlara geçiyor.
Evet.
Yani ve burada şunu görüyoruz, son dönemde baktığımız zaman çok ciddi bu enflasyonun yıkıcı etkilerinden birisi değil, karlarda da ciddi artışlar var. Özellikle finans sektöründe birçok sektörde çok yüksek artışlar var. Yani bu, bu enflasyonun süreç ülke içindeki gelir dağılımını bozdu, kaynak dağılımını bozdu. Türkiye böyle ileriye gidemez. Türkiye böyle önünü göremez. Türkiye'nin önünü görmesi için bir kere istikrarlı bir ortama ihtiyaç var.
Çok doğru.
Ve şimdi dediğim gibi önce faizi, şu soruyu sormayacak mıyız? yüzde on dokuz olan faizi neden yüzde sekiz buçuğa kadar indirdiniz? Dövizi patlattınız, enflasyonu yükselttiniz, reel ekonomiyi sıkıntıya getirdiniz.
Birileri fırsatçılık mı yaptı? Bunu açıkça söyleyelim.
Ya, e tabii bir taraftan bakın bir taraftan bu bir kaynak aktarımıdır, rant aktarımıdır bu.
Birileri bir şey kazandı değil mi bu işte?
Birilerinin kazandığı bir süreçtir. Birileri kaybediyor ama öbür tarafta birileri kazanıyor.
Yetimin hakkı gidiyor.
Tabii yani bir hem bir taraftan ekonomiye böyle bir hız verme seçime giderken ama bir taraftan da gelir dağılımını bozuyorsunuz. Gittikçe zenginleşen bir kesim var. Devlet ihaleleri üzerinden, kamu ihaleleriyle zenginleşen bir kesim var. Kamu özel ortaklık modeli mesela bakın biraz önce tasarruf dedik.
Sayın... Evet, o çok önemli.
Kamu özel ortaklık modeli inanılmaz rakamlar var. Devlet geçmişte kendi yaptığı köprüleri, otoyolları, şehir hastanelerini şimdi özel sektöre yaptırıyor. Ama son, ondan sonra da bunu e, bir biçimde şeyden ya kira olarak ödüyor şehir hastanesine ya bir taraftan gelirinden vazgeçiyor. Mesela bunun bununla ilgili hiçbir düzenleme yok burada tasarrufta.
Evet, maalesef yok. Sayın Türeli, süremiz...
Kur korumalı mevduat sistemi. Bakın geçen sene, geçen sene, geçen sene bunu da söyleyeyim.
Onlar hep ayrıntılı işleyeceğiz ama.
Son olarak sekiz yüz on sekiz milyar lira zarar etti Merkez Bankası.
sekiz yüz on sekiz milyar.
sekiz yüz on sekiz milyar. Ve bunun çok büyük bir kısmı sekiz yüz, sekiz yüz elli milyar üstündeki rakam kur korumalı mevduat sisteminden kaynaklanıyor.
Of, çok büyük bir...
Kur korumalı mevduat sistemi neydi? Dediler ki siz döviz almayın, altın almayın, gelin paranızı buraya yatırın. Arada eğer kur artışı yüksek olursa faizden aradaki farkı devlet üstlenecek. Eskiden T L'den bu sisteme geçenlerin kur zararını hazine Dövizden geçenleri Merkez Bankası üstleniyordu. Ama iki bin yirmi üç seçimden sonra bir kanun çıkardılar. Hazinenin zararını da e, Merkez Bankası üstlendi. Ve yıl sonunda sekiz yüz on sekiz milyar lira zarar etti Merkez Bankası.
Ciddi bir rakam.
Tabii bakın bu da bir aktarım demek. Çünkü Türkiye'deki mevduat yapısına baktığımız zaman elinde büyük çapta mevduat olan insanların payı toplam içindeki payı çok düşük. Bakın Türkiye'de bir milyonun üzerinde mevduatı olanların toplam mevduat sahipleri içindeki payı binde yedi. iki yüz elli binle bir milyon arasında olanların payı yüzde iki. Yani çok, yani insanlar, yani kur korumalı mevduat sisteminde küçük parası olan insanlar var.
Felaket.
Yani bu mevduat sistemindeki şey de şunu gösteriyor. Bu, bu sistemi yaptığınız zaman bu Merkez Bankası zararı demek şu demek. Merkez bankaları normalde zarar etmez, kar eder. Ve Merkez Bankası'nın yüzde elli beşi hazinenin olduğu için Merkez Bankası'nın karları hazineye aktarılır. İhtiyat akçesi aktarılır. Aynı zamanda Merkez Bankası kazanç üzerinden kurumlar vergisi verir. Hiçbiri olmadı. Bir zarar var.
Aşk.
Şimdi ve bu zarar otomatikman dediğim gibi bu ülkede hepimizin cebindeki para aldı. Merkez Bankası zararıyla bir biçimde elinde büyük ölçekte, ölçekte para olan bir avuç insanın cebine aktarıldı. Bunlarda bir tasarruf yok. Bu sistem devam ediyor. Kamu özel işbirliği modeli devam ediyor. Ondan sonra diyorsunuz ki işte bundan sonra önümüzdeki üç yılda, üç yılda araç almayacağız, işte bina almayacağız, yapmayacağız falan. Bunlarla bir biçimde tasarruf yapmışsınız gibi bir imaj yaratıyorsunuz.
Sünni şeyler. Efendim son olarak bir şey soracağım. Merkez Bankası Türkiye'de iflas etti. Yani zarar etti. İflas demeyelim, zarar etti. Peki Avrupa'da bunun bir örneği var mı Türkiye'den başka?
Yok, yok, yok.
Yok değil mi? Evet.
Merkez Bankası'nın önceki dönemlerinde de zarar yok.
E, evet. Efendim
Merkez Bankası her yıl kar eder.
kâr eder. Avrupa'da da örneği yok.
Tabii, tabii.
Biz Avrupa Birliği'ne aday ülkeyiz, alınmıyoruz diye güceniyoruz, üzülüyoruz. Ama ekonomi bu.
O Merkez Bankası'nın karı, şeyi, zararı ya da karı bir biçimde dediğim gibi hazineyle bağlantılanacağı için, ilişkilendirildiği için o zarar doğrudan doğruya hepimizin cebinden çıkmış bir paradır.
Evet.
Biz ona bakın hep her zaman söylüyoruz, bu bütçe hakkıdır. Bütçe hakkı demek vatandaşın ödediği vergilerin nereye harcandığını bilme hakkıdır. Bu çok önemlidir demokrasiler açısından. Bu açıdan baktığımızda da bütçe hakkı açısından da çok ciddi sıkıntılardır bunlar. Yani bu şekilde ülke yönetilmez. Bu şekilde devlet yönetilmez. Devlet yönetmek demek belli amaçlarınız olur. Bu amaçların içinde işte nedir? Ee, tabii, tabii, büyü, tabii.
Vatandaş bir sarı kart gösterdi ama iktidara yerel yönetimlerde. Ee, değil mi?
Büyümeyi sağlamaktır. Mesela büyüme hızıdır, işsizlik oranını düşürmektir, gelir dağılımını düzeltmektir, yoksulluğu ortadan kaldırmaktır. E bunlar açısından baktığımız zaman bunların hepsinde ciddi sıkıntı gözüküyor. Vatandaş Yerel seçimlerde gitti, iradesini yansıttı. Önümüzdeki yerel, e, genel seçimlerde de, Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimlerde başarılı olacağız. Birinci partiyiz zaten.
Erken bir genel seçim bekliyor musunuz?
Bilemiyorum şartların şu anda ne olduğuna.
İster misiniz?
Ee, her zaman biz, her zaman seçime hazırız.
Çünkü vatandaş çözüm bulamıyor artık bu iktidarda.
Tabii her zaman biz şey, her zaman, bakın yarın seçim olacakmış gibi çalışıyoruz. Şimdi mecliste çalışıyor biliyorsunuz. Orada da çalışıyoruz. Önümüze gelen şeyleri Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak çalışıyoruz. Örgütlerimiz çalışıyor. Yerel yönetim belediyelerimiz çalışıyor.
Mitinglerinizi yapıyorsunuz.
Mitinglerimizi yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz.
Emekliydi, çiftçi, asgari ücretli.
Tabii. Tabii temel ürünler, ürünlerle ilgili, çayla ilgili, buğdayla ilgili miting yaptık. Emekli mitingimiz, atanmayan öğretmenler. Bütün bu konuların hepsini gündemde tutuyoruz. Yani hem burada parlamentoda çalışıyoruz, o hazırlıkları yapıyoruz, iktidar olduğumuzda nasıl yöneteceğimizi, hem de alanda, sahada, meydandayız, insanların içindeyiz.
Sessizlerin sesi oldunuz.
Toplum, bütün e, sivil toplum örgütleriyle görüşüyoruz, meslek odalarıyla, sendikalarla. Yani böyle bir şeyin içindeyiz. Yani Türkiye bugünkü iktidarın e, uygulamalarını hak etmiyor. Bunun çok daha iyisini hak ediyor. Bunu hep birlikte yapacağız.
Sayın Türeli, çok teşekkür ediyoruz.
Buna inanıyoruz.
Bugün zamanımız kısıtlıydı ama e, biliyorum ki bundan sonra çok yapacağız, yine yapacağız.
Sağ olun. Siz de çok uz- uzun programlar yaptık daha öncesinde de biliyorum. Tabii uzun süreli sürekli toplantılar.
Ee, özellikle izleyenlerimizi ekonomiyle ilgili siz zaten çok hazırlıklı geliyorsunuz. Doneleriniz çok sağlam, kaynaklarınız çok sağlam.
Tabii tabii verileri de konuşuruz.
Ee, önümüzdeki önümüzdeki programda bu hem işçilerin, hem emeklilerin, hem asgari ücretlilerin, hem çiftçilerin tarımı hepsini konuşacağız, masaya yatıracağız.
Ee, hepsini de konuşuruz. Tabii. Ayrı ayrı da konuşuruz.
Evet.
Ee, gündem belirleriz.
Evet.
Çiftçinin bir gün bir gün çiftçimizi konuşuruz.
Biliyorsunuz çok izleyeniniz var sizin.
E, sizin de öyle yani bir şey kanal olarak sizinle daha önce yaptığımız programlarda da izlendi.
Evet, <laughs> çok, çok, çok,
Burada da e, inanıyorum ki gene kanalımız da izlenecek.
evet.
Yurt dışında da e, yoğun olarak izlendiğini biliyorum.
Tabii ki. Pek çok. Evet. Çok teşekkür ederim. Efendim bir sonraki programda e, görüşeceğiz. Daha detaylı konuları ele alacağız. Sevgili izleyenler, evet bugünkü programımızı burada sonlandırıyoruz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
<laughs>